Evet arkadaşlar, uygulama alanı beşimizi ve kazanım arkadaşlar beşi çözeceğiz. Başlayalım. Şimdi birim karelere ayrılmış beş saniyede ürettiği ses dalgaları aşağıdaki gibi demiş arkadaşlar. K, L, M, N. Gürlüklerini soruyor. Gürlükleri neydi arkadaşlar? Genlikleriyle orantılıydı. iki birim genliği, iki birim genliği, üç birim genliği. Dikkat edersek bu da iki birim genliği. Dolayısıyla M büyüktür. Genliği büyük olanın gürlüğü de fazlaydı. K eşittir L eşittir N olur. Ee, ses dalgalarının dalga boyları arasındaki ilişki. Dalga boyu neydi? Özdeş iki nokta arasındaki en kısa mesafe, iki tepe arasındaki uzaklığı alabiliriz. Arkadaşlar iki tepe arasındaki uzaklıkları alalım. Belli oluyor birbirini takip eden. Ee, bir, iki, üç, dört. Lambdası dört arkadaşlar. Lambda K dört. Buraya baktığımız zaman burası ve burası bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Lambdası sekiz arkadaşlar. Buraya baktığımız zaman bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört birim yine. Ee, buraya baktığımız zamansa bir, iki, üç, dört, dört de buradan gelecek şöyle. Değil mi? Şöyle devam edeceğiz. Şuraya kadar dört. Hatta şöyle yapalım. Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, on iki olacak arkadaşlar. Burası da dörttü. Dolayısıyla N en büyük oldu. Daha sonra e, L'ninki oldu. K ile M'ninki de eşit oldu dalga boyu olarak. Seslerin inceden kalına e, sıralanışı arkadaşlar, en ince ses frekansı en yüksek olandı. Aynı sürede üretmişiz. Aynı sürede hangisinde daha çok ses var? Bir, şöyle bir, şu aradaki fark bakın bir, iki, üç. Arkadaşlar dikkat edersek şuradan bakın şöyle başladık. bir ürettik. iki, sonra üç, üç buçuk. Buradaysa bir, iki, üç, üç. Buradaysa bir buçuk, buradaysa bir. Yani en çok dalga M'de var. Dolayısıyla en ince ses M'de olacak arkadaşlar. E, sesleri inceden kalına en ince M. Daha sonra arkadaşlar K sesi, sonra e, L sesi, sonra N sesi olmuş olacak. Ses kaynakları aynı ortamda olduğuna göre diyor. Arkadaşlar aynı ortamda hızlar, hiç dalga boyu frekansa bakmanıza gerek yok. Ortam aynı olduğu sürece V K eşittir V L eşittir V M eşittir V N olacak. Hızlar aynı olacak. Arkadaşlar e, frekansı en yüksek olan M idi. Sonra K idi frekans olarak. Sonra e, L idi. Sonra da N'di. Periyotlarda frekansın tam tersi olduğu için N büyük, V büyük, K büyük, M olacak. En ince sesin frekansı en yüksek, periyodu en küçüktür diyebiliriz.
Şimdi demiş ki e, tablodaki tablodaki e, kuralları yapalım. Hangileri mekanik dalgadır demiş. Arkadaşlar ortam gerektirenler yay dalgaları, su dalgaları, deprem dalgaları, ses dalgaları e, mekanik dalgadır. E, arkadaşlar aklımızda bulunsun. Bir dalganın ardışık iki tepe arası ya da çukur arasındaki uzaklığa dalga boyu deniyor. Dalga boyu. Yani dalga boyu da hangisi burada? on bir. Burası neydi? bir, iki, üç, dört. Birim hertz olan nicelik arkadaşlar e, frekans. Frekansın birimi hertz'tir. Onun için sekiz diyebiliriz. Yani buraya da frekans diyelim. Enine dalga, elektromanyetik dalgalar enine dalgaydı, unutmuyorsunuz. beş arkadaşlar. Frekansı seksen hertz olan sesin e, belirten terim. Arkadaşlar frekans farklılığını belirten e, sesin yüksekliği değil mi? Ondan sonra frekansı diyebiliriz değil mi? Baktığımız zaman. E, bakalım ne demişiz? Bununla ilgili ne var? Arkadaşlar şurayı bir sileyim. Şurada ne diyordu? Frekans seksen hertz olan sesin frekansı elli hertz'ten sesten farkını belirten terim sesin yüksekliği diyebiliriz arkadaşlar. Bakalım bununla ilgili yani hangi tabirimiz var? Tiz, ha, tiz ses diyebiliriz değil mi? Daha tiz, sesi ince, daha tiz ses diyebiliriz arkadaşlar. Onun için burada dokuz diyebiliriz. Dalganın şiddetini ifade eden terim arkadaşlar genlik, gürlük, genlik arkadaşlar yedi. Yayılması için maddesel ortama ihtiyaç olmayan dalga türü arkadaşlar. E, o da elektromanyetik dalgaların arkadaşlar e, bizim için şeyi yok. E, ihtiyacı yok diyebiliriz. Onun için buna da yine arkadaşlar beş diyebiliyoruz. Evet. Tamam. Herhalde söylemiş olduk. Hepsini değerlendirmiş olduk arkadaşlar. Evet, şimdi kavrama sorularına geçelim arkadaşlar. Kazanım beş ile ilgili. K L maddelerin molekül yapıları verilmiş. Sesin yayılma hızları. Arkadaşlar ses maddesel bir ortamda iletiliyor. Titreşim enerjisi iletildiği için. Moleküller arası boşluk en az olan en hızlı iletilecek. Moleküle ihtiyaç olduğu için. O zaman V M büyüktür, V L büyüktür, V K diyebiliriz arkadaşlar. Hava ortamında K ve L kaynaklarından bir saniyede çıkan seslerin titreşimi verilmiş. İkisi de bir saniyede. Bakın bir saniyede kaç tane dalga oluşmuş? Bir tane oluşmuş. Burada ise arkadaşlar bir, iki tane dalga oluşmuş. Demek ki L'nin frekansı K'nın frekansından büyük. Çünkü saniyedeki dalga sayısına biz frekans diyorduk. Ve dolayısıyla L'de daha fazla dalga oluşmuş. Frekansı yüksek. Hava ortamında dediğine göre hızları aynı, unutmuyorsunuz. Hava ortamındaki tüm hızlar e, aynı, aynı sıcaklıkta. V eşittir lambda F'ten. Frekansı yüksek olan sesin arkadaşlar dalga boyu küçük olacak. Hızları aynı. Onu söyledik. Genlikler için zaten e, ge, ge, buraya bakıyoruz arkadaşlar. Bir birim bir birim. O da aynı. Dalga boyları da frekansları farklı olduğu için farklı olmuş olacak. Aynıları sorduğu için cevabımız iki ve üç olur.
Hava ortamındaki ses kaynağından üretilen ses dalgaları su ortama girdiğinde önemli bir soru. Arkadaşlar hava gaz ortamından sıvı ortama geçiyor. Gaz ortamından sıvı ortama geçtiği için sıvı ortamında moleküller arası boşluk daha az olduğu için, daha yakın olduğu için sıvı ortamındaki sesin hızı gaz ortamındakinden fazlaydı. Onun için hızı artacak ama frekans ve periyot değişmeyecek. Kaynak değişmedikçe, kaynak değişmedikçe değişmez. Ee, kaynak değişmedikçe değişmez arkadaşlar. Onun için frekans ve periyot değişmiyor. Güneşte çok şiddetli patlamaları olduğunu bilinmektedir. Bu patlamaların sesi duyamamamızın nedeni arkadaşlar sesin boşlukta yayılmaması diyebiliriz. Çünkü atmosfersiz ortamda ses yayılmıyor. En hızlı katılarda, en yavaş arkadaşlar gazlarda yayılıyor. Binaların yakınından e, geçen bir helikopterin binalarda, binalardaki camları titreştirdiği görülür. Hangileriyle açıklanabilir diye sorulmuş arkadaşlar soruda. Pardon arkadaşlar. Sesin bir enerji olması. Tabii ki arkadaşlar işte e, helikopter döndükçe hava moleküllerini titreştirecek. O da arkadaşlar cam moleküllerini titreştirecek ve e, arkadaşlar kırılma meydana gelecek. Bu enerjiyle alakası olacak. Sesin enerjisi fazla olduğunda arkadaşlar e, dolayısıyla verdiği zarar da fazla olabilecek. Sesin gazlardaki yayılma hızının katılardan fazla olması arkadaşlar bu bilgi zaten bilgi olarak da katılarda daha hızlıyız. Ayrıca bununla alakalı bir durum yok. Kaynaktan uzaklaşan sesin şiddetinin azalması, bu doğru ama arkadaşlar e, durumla alakası yok diyebiliriz. Kendisinden altı yüz metre uzakta bulunan dağa doğru bağıran bir kişiyi yankı yapan sesini kaç saniye sonra duyar? altı yüz seksen metre. Arkadaşlar kişi burada e, duvara çarptı sesi geri gelecek ve kendisi duyacak. Demek ki altı yüz seksen metre artı altı yüz seksen metre gidecek gelecek ve kaç saniyede e, gidip gelecek? üç yüz kırk olduğu için. O da kaç yapar arkadaşlar? T eşittir dört saniye yapacak. Yani altı yüz seksen metre yolu üç yüz kırklık bir hızla arkadaşlar iki saniyede alırsınız. iki saniyede dönersiniz. Toplam dört saniye olmuş olur. Şimdi buradaki e, çubuklar düşeyde eşit miktarda çekilip bırakıldığında genlikler. İşte şimdi burada çok şaşırtmacalı bir soru arkadaşlar. Bu önemli bir soru. E, genliği veya frekansı sorduğuna dikkat etmemiz lazım. Aradaki farka dikkat etmemiz lazım. Şimdi burada neyi soruyor arkadaşlar? Eşit miktarda çekmişler ve e, genlikleri soruyor. Arkadaşlar genlikler kesinlikle şu e, tellerin kalınlığı ile ilgili değil, dışarıdan uyguladığımız kuvvetle alakalı ve aynı miktar çektiğimiz için arkadaşlar genlikler de aynı olmuş olacak. Ha ses en incede şey en ince telde frekans en yüksek olur, o ayrı ama biz onu sormuyoruz arkadaşlar. Neyi soruyoruz dikkat ederseniz genlikleri soruyoruz. Genlikler de eşit miktarda çekildiği için arkadaşlar genlikler aynı olmuş olacak. Dikkat edelim, tamam. Burada sesin e, şey tellerin kalınlığına, inceliğine bakmıyoruz. Dışarıdan uyguladığımız kuvvete bakmış olacağız. Eşit miktarda e, çektiğimiz için genlikler de aynı olacak.
Şimdi burada demirden yapılmış ince çubuklar verilmiş. K L M çubukları düşey doğrultuda yukarı doğru eşit miktarda çekip, bak yine eşit miktarda çekiliyor diyor. Eşit miktar çekildiklerinde arkadaşlar sonuçta oluşturdukları, mesela şunu bir cetvel düşünün. Cetveli A kadar çekiyorsunuz. Sonra iki A kadar çekiyorsunuz, bırakıyorsunuz. A kadarla iki A arasındaki fark genlik farkıdır. iki A'da daha fazladır. Tamam mı arkadaşlar? Dolayısıyla burada baktığımızda eğer biz e, genlikle ilgili olan bilgiyi nereden buluyormuşuz? Dışarıdan uyguladığımız kuvvetle buluyormuşuz. Dışarıdan uyguladığımız kuvvet aynı olduğunda, yani aynı miktar çektiğimizde o zaman genliklerin de aynı olacağına dikkat etmemiz gerekiyor. Burada e, şeylerin, çubukların uzunluklarına, kalınlıklarına bakmamıza gerek yok. Ama burada tabii ki frekansları da sormuş. Arkadaşlar genliklerden e, eşit miktarda çekildiklerinden genlikleri bulduk ama frekansları bulmamız için inceliği, kalınlığa bakmamız gerekiyor. Şimdi boyu altı L, kalınlığı iki S. K o zaman hem kalın hem de uzun. O zaman madde çok değil mi arkadaşlar? En çok madde o. Dolayısıyla en az titreşen K olacaktır arkadaşlar. Çünkü madde çok. Hem kalın hem de uzun. O zaman e, ses kalın olacaktır. Çünkü düşündüğümüzde e, en az titreşen K olacak. Bakın çizelim hatta. Çizdiğimiz zaman da şöyle olacak. K telini bir çizelim. K teli hem altı L uzunluğunda hem de dört S kalınlığında. Burada da arkadaş pardon iki S kalınlığındaymış. Diğeri de altı L ama daha ince S. Diğeri de dört L ve S. Arkadaşlar en az madde bu M telinde var. O zaman en yüksek frekansa bu ses sahibi olacak. Bu tel oluşturacak frekans olarak en çok titreşecek. M büyüktür. Dolayısıyla L büyüktür K demem gerekiyor arkadaşlar. K en az titreşecek, en az madde var. Ama eşit miktarda çektiğimiz için A kadar çekmişiz, A kadar çekmişiz, A kadar çekmişiz. Onun için genlikleri aynı olacak. Dolayısıyla Y K eşittir, Y L eşittir, Y M diyebiliriz. Yani şöyle düşünün. İnce bir tel var. İnce bir tele daha şiddetli vurursak genliği fazla olur. Daha şiddetli ses duyarız. Ama daha siz, siz ince bir, aynı ince tele ne kadar vurursanız vurun onun notasının özelliği değişmeyecektir. Ya da bir flütün tek bir boşluğunu kapattınız. Si sesi. Çok üflediğiniz zaman ya da az üflediğiniz zaman arkadaşlar o si sesinin özelliği değişmeyecek. Si sesi olacak. Fakat arkadaşlar daha fazla üflediğiniz zaman daha şiddetli olmuş olacak. Sabit sıcaklıkta e, ve e, diyor ki basa, sabit sıcaklık ve basınçta ki durumları soruyor arkadaşlar. Doğru olana doğru diyelim. Ses dalgaları için. Ses dalgaları enerji taşır, doğru. Her sesin bir kaynağı vardır, doğru. Kaynak etrafındaki hava moleküllerini kaynaktan daha uzağa taşırlar. Kaynak etrafındaki hava moleküllerini kaynaktan daha uzağa taşırlar. Hayır arkadaşlar, maddesel bir ortam hareket etmiyor. Sadece titreşim hareket ediyor. Boyuna dalgadır, doğru. Yani yayılma doğrultusuyla titreşme doğrultusu birbirine paralel. Kaynak titreştirildiğinde oluşan ses kaynak çevresindeki moleküller yardımıyla enerji aktarımı gerçekleştirir demiş. Evet arkadaşlar, Siz buradan bağırdığınız zaman bu hava molekülleri titreşiyor. Hava molekülleri buradan buraya gitmiyor. Titreşim enerjisi iletiliyor arkadaşlar. Aynı Meksika dalgası gibi diye söylemiştik. Yani doğru arkadaşlar. İki sesin dalgasının farklı ortamlarda yayıldığı bilinmektedir. Farklı ortam der demez, tabi sıcaklığın da aynı olduğunu belirtirsek daha güzel olurdu. Farklı ortamlarda yayılma hızları kesinlikle farklı olacak. Farklı ortamlarda yayılma hızları kesinlikle farklı olacak arkadaşlar, aynı sıcaklıkta. Frekans ve dalga boyunu bilmiyoruz arkadaşlar. Çünkü kaynağı bilmiyoruz. Farklı ortamlarda farklı kaynaklar olabilir. Aynı kaynaklar olabilir. Onu bilemeyiz. Ama tekrar söylüyorum arkadaşlar, yayılma hızı farklı ortamlarda farklıdır. Bir öğrenci boş sınıfta konuştuğunda sesinin tekrar geldiğini fark ediyor. Yani yankılanmış. Bu durumu önlemek için sınıfın pencerelerine perde takıp masanın üzerine de örtüler seriyor. Sesin, e, öğrencinin yaptığı işlem arkadaşlar sesin yansımasını azaltarak soğurulmasını sağlamak. Yani halı soğuracak, perde soğuracak ki yansıtmayacak ve kulağımıza e, direkt gelmeyecek diyebiliriz. Dolayısıyla frekansını düşürmek ya da yayılma hızını azaltmak olmaz. Soğurulmasını sağlamak olacaktır arkadaşlar. E, genel anlamda. Yankılanmasının nedeni yansımadır. Yansımayı azaltmamız lazım. O da dağınık yansıma yapması lazım. E, pürüzlü yüzey olması lazım. Onun için perde gibi arkadaşlar e, sistemler kullanılabiliyor. Aşağıdaki cümlelerde verilen boşlukları artar, azalır, değişmez gibi terimlerden uygun olanları yazın demiş. Hava ortamında üretilen bir ses dalgası su ortamına geldiğinde sesin frekansı değişmez. Kaynak değişmedikçe sesin frekansı değişmiyordu. Sürati havadan suya girdiği için artar arkadaşlar. Katıya girseydi daha da artacaktı. Moleküller arası boşluk azaldıkça hızı artacak. Deprem dalgalarıyla ilgili hangileri doğrudur demiş. Sadece enine dalgalardır. Hayır arkadaşlar, deprem dalgaları hem enine hem boyuna olabilir. Hem enine hem boyuna. Yer kabuğunun titreşimiyle meydana gelirler. Olabilir arkadaşlar. Sismograflar, sismo, sismometreler ile algılanırlar. Doğru diyebiliriz. Hem enine hem dalga hem boyuna. Arkadaşlar ses dalgaları boyuna dalgadır. Unutmayalım. Su dalgalarını hem enine hem boyuna yapabiliriz. Enine boyuna. Deprem dalgaları da hem enine hem boyuna dalga çeşitlidir arkadaşlar. Hem ses hem de deprem dalgalarını, hem ses hem de deprem dalgası. Her ikisi de mekanik dalgaydı. Her ikisi de içinde maddesel ortam gerekliydi. Ses içinde, deprem içinde. Tabii ki dalgaların tamamı enerji taşıyor idi. Hangileri ses yalıtımı için kullanılır demiş. Kaç tanesi? Arkadaşlar bunu günlük hayatımızda da mesela duvarlara ne konulur arkadaşlar? Strafor köpük kullanılır. Arasında boşluk bulunan çift camlar niye? Boşlukta işte hava hava olmadığı için iletim olmayacak. Dolayısıyla arkadaşlar ses yalıtımı sağlanacak. Yine arkadaşlar demirde ise ses yalıtımı sağlanmaz. Demirde daha hızlı oluyor arkadaşlar. E, dolayısıyla strafor köpük e, yine arasında bulunan çift camlar ve tahta levhada da yine pürüzlü bir yüzey olduğu için arkadaşlar ses yalıtımı sağlanabilir. Ama demir levha daha pürüzsüz olduğu için ses yalıtımı az olur Tahta köpükte, straforda ve e, çift camlarda arkadaşlar ses yalıtımı daha fazla olacaktır. Arkadaşlar eşit şiddette vurulmuş. Mesela eşit şiddette vurulduğunda genlikleri sorsa aynı derdik. Ama frekansları sormuş. Frekanslarda hangisinde daha çok madde varsa o daha az titreşecektir. Bakın arkadaşlar burası e, daha çok madde var, gördünüz mü? Daha çok madde olduğu için daha az titreşecektir. Frekansı düşük olacaktır arkadaşlar. İnce diyapozonların ve küçük diyapozonların frekansı yüksektir. Çünkü daha çok titreşirler. F K büyüktür, F L büyüktür, F M şeklinde yorum yapabiliriz. Ses, deprem ve su her üçü için arkadaşlar hem sesin hem depremin ve hem su için ortak yanları söylemiş. Ee, dolayısıyla şimdi baktığımızda enerji taşımaları bütün dalgaların özellikleriydi. Doğru. Ses de deprem de su da mekanik dalgalardı. O da doğru. Yani bir ve üçte bir sıkıntımız yok arkadaşlar. Doğru. Sadece enine dalga göstermedir. Arkadaşlar ses e, boyuna dalgaydı. Deprem enine ve boyuna dalgaydı. Onun için bu ortak değil. Enerji taşımaları ortak. Maddesel ortamda yayılmalar ortak. Çünkü mekanik dalga diyebiliriz. Aynı boy ve aynı kalınlıkta birbirine perçinlenmiş demir çubuk üzerine üretilip bakıra geçiyormuş. Demire den bakıra geçiyormuş ses. Buradan vurmuşuz. Titreşim buradan gidecek. Arkadaşlar hız değişmiş oldu. Demirden bakıra geçtiği için ortam değişti. Hız değişti. Frekans arkadaşlar kaynağa bağlı olduğu için değişmedi. Unutmuyorsunuz. Uzaklaştıkça genlik azalacak. Değişti. Enerji de azalacak arkadaşlar. Değişti. Yani ortamın değişmesinin hızı etkilediğini, kaynağın değişmesinin frekansı etkilediğini unutmuyorsunuz. Burada da ortam değişti. Yani demir çubukta yayılan ses bakır çubuğa geçti. Dolayısıyla ortam değiştiği için hız değişti. Hız değişti. Genlik uzaklaştığı için değişti. Enerji de yine uzaklaştığı için azalmış oldu. Ultrason iç organları ve hamilelikte anne karnındaki bebeğin gözlenmesine yararlanır. Arkadaşlar ultrasonda ses dalgaları kullanılıyor. Yüksek frekans ses dalgaları gönderiliyor. Ses dalgaları arkadaşlar çarpıştırıyor. Oradan gelen sesle birlikte arkadaşlar bir görüntü, yansıyan sesle birlikte bir görüntü oluşturuluyor. Yani yansıma özelliği. Herhangi bir kaynaktan çıkan sesin duyulabilmesinin artması için arkadaşlar sesin daha uzağa gidebilmesi için sesin daha uzağa gidebilmesi için e, tabii ki şimdi bir kaynak var. O kaynağın e, ne yapmamız lazım arkadaşlar? Sesin duyal, yani duyulduğunu söylüyor. Duyulabilirliğinin daha çok artmasını istiyor. O zaman daha şiddetli bağırırsak artar arkadaşlar. Dolayısıyla iki genlik arkadaşlar daha uzaklara gitmesini sağlar. Genliğin artması diyebiliriz. Duyulmasaydı belki frekansı değiştirerek duyulmasını sağlayabilirdik. Ama burada duyuluyor, duyulabilirliğinin artmasını istiyor. O zaman daha uzaklara gitmesini istiyor. Yani şiddeti artacak, gürlüğü artacak. Yani genliği artacak.
Farklı enstrümanlardan çıkan ses değişikliğinin sebebiyle farklı algılanır. Arkadaşlar bu farklı enstrümanlarda çıkan ses frekans değişikliğiyle farklı algılanır. Arkadaşlar bu tabii ki yanlış. Çünkü aynı do tabii ki e, do olmasına rağmen farklı algılanabiliyor. Bu tınıyla alakalı bir özellik, frekansla alakalı bir özellik değil. Sesin frekansının frekansı titreşim genliğiyle doğru orantılıdır demiş. Arkadaşlar sesin frekansı titreşim sayısıyla doğru orantılıdır denir. Yanlış. Ses yüzeylere basınç yapar. Doğru diyebiliriz arkadaşlar. Depremden hemen sonra yukarılardakilerden hangisi yapılmamalıdır? Depremden hemen sonra. Arkadaşlar depremden hemen sonra eve girmek yok değil mi? Eve tekrar dönerek evdeki gaz, su, elektrik falan kapatılmalıdır. Yanlış. Binada güvenli bir yer bulunup oraya sığınmalıdır. Arkadaşlar deprem olduktan sonra artçılar olur. Binaya girmememiz lazım. Yetkililerin açıklamalarına uyulmalı. Ee, arkadaşlar doğru olmuş olacak. Yapılmamalıdır da sorduğu için bir ve iki. Ürettiği sesin frekansı değişen bir kaynaktan yayılan ses için aşağıdaki e, özelliklerden hangisi kesinlikle değişmez? Ürettiği sesin frekansı değişen, ürettiği sesin frekansı değiştiğine göre aynı arkadaşlar müzik aleti tını değişmez. Tamam, tınıyı değişmez diyebiliriz. Aynı ortam olduğu için arkadaşlar hızı değişmez. Frekansı değiştiği için dalga boyu ve enerjisi değişir. Genlikte arkadaşlar tabii ki e, değişme ihtimali olabilir. Ama kesin olan hangisi olacak arkadaşlar? bir ve dört olmuş olacak. Yani baktığımız zaman e, bizim aynı müzik aletimiz olduğu için tını değişmeyecek arkadaşlar. Hız ise e, arkadaşlar aynı ortamda olduğu için değişmeyecek. Sesin frekansının değişmesi genliği de etkileyebilir. Dalga boyunu direkt etkiler, enerjiyi direkt etkiler arkadaşlar. Genliği de etkileyebilir. Onun için bir ve dört olmuş olacak. Depremin şiddeti depremin kaynağındaki büyüklüğü hakkında doğru vermeyebilir. Arkadaşlar depremin şiddetiyle depremin büyüklüğünü karıştırmayalım demiştik değil mi? Depremin büyüklüğü verdiği e, zararla alakalıydı. Depremin şiddeti ise oluştuğu andaki durumla, oluştuğu andaki enerjiyle alakalıydı. Onun için vermeyebilir, doğru. Depremin büyüklüğü deprem sırasında açığa çıkan enerjisinin bir ölçüsüydü arkadaşlar. Evet. Deprem merkez üssünden azaldıkça şiddet azalıyordu. Arkadaşlar depremin şiddeti verdiği zararla alakalı olduğu için uzaklaştıkça azalıyordu. Doğru olmuş olacak e, diyebiliriz.